Demek hiç aç kalmadın sen, öyle mi? Açıkta kalmadın ha? Kirinden gömleğinin, dirseğinin yamasından eziklik duymadın ha? Bravo be! Aşk olsun şu adama vallahi. Demek hiç sövmediler anana, avradına. Hiç kimseye sövmedin ha? Bir gececik olsun çekip kafayı şakır şakır oynamadın. Hıçkırarak ağlamadın öyle mi? Bravo be! Aşk olsun şu adama vallahi. Demek yalnızlıktan hiç böğürmedin hiç. Akrep sokmuş gibi sıçramadın geceleri ha. Hiç sevmedin öyle mi? Kendini öldürmeyi, çekip gitmeyi, büyük işler becermeyi hiç düşünmedin ha. Bravo be! Aşk olsun şu adama vallahi. Demek bu musluklar hep bu ellerde, bu düzen, bu dünya, bu gidiş. Sen hep böyle mutlu kişi. Örnek vatandaş. Gelen ağam, giden paşam. Öyle mi? Bin yaşasın seni sokmayan yılan. Sen mi kaldın düzeltecek? Öyle mi? Haksızlığa uğramadın, taşlanmadın ha? Ne Şam'ın şekeri, ne Arap'ın yüzü ha? Yaşadın da bunca yıl bu bataklıkta, gül sandın bu kokuyu öyle mi? Hadi be hırbo sen de. Adam mısın sen de be? Hasan Hüseyin Korkmazgil'in bir şiiriydi. Hepinize selamlar, saygılar. Hoşçakalın.